dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Mezunları Derneği onuncu İzmir İktisat Günleri kapsamında panel düzenledi. Türkiye'nin vergi sisteminin tartışıldığı panelde kayıt dışı ekonomiyi yiyip bitiriyor görüşü öne çıktı.
Türk vergi sisteminin günün şartlarına uygun bir biçimde e, çalışmasıdır. Bunun için efendim tabii e, bir kere vergi tabanının genişletilmesi gerekiyor.
Uzmanlar en büyük sorun kayıt dışı ekonomi dedi. Türk vergi sisteminin tabana yayılması gerektiğini ifade etti. dokuz Eylül Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Derneği'nin onuncu İktisat Günleri kapsamında düzenlediği sempozyumda Türk vergi sistemi enine boyuna tartışıldı.
onuncu İktisat Günleri kapsamında e, vergi, Türk vergi sistemini değerlendirmektedir. Tabii burada kayıt dışıyla mücadele son derece önemlidir. Elbette içinde bulunduğumuz ekonomik şartları da göz önünde bulundurduğumuz zaman özellikle kayıt altındaki mükelleflerin daha çok incelenmesi değil, hiç kayıt altında olmayanların sisteme dahil edilmesi her zaman arzuladığımızdır.
Sanayici ile üniversite el ele verdi. İzmir'in Atatürk Organize Sanayi Bölgesi